Bilindiği üzere dün Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmüştü. Bu görüşmenin içeriğine dair henüz Meclis Başkanlığı'ndan resmi bir açıklama gelmedi. Ancak bugün DEM Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları görüşmenin içeriğine dair şunları açıkladı.
Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu İmralı'da Sayın Öcalan'la çok önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Partimiz adına bu heyette Gülistan Kılıç Koçyiğit vekilimiz yer aldı. Bu heyette yer alan, giden komisyona burada bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu görüşme Türkiye'nin barış ve demokrasi sürecine odaklanan yapıcı, kapsayıcı, umut verici bir niteliğe sahip olmuştur. Bu görüşme Türkiye'nin uzun süredir beklediği barış ve kardeşlik kapısını aralayan tarihi bir adım oldu. Bu görüşme sadece bir dinleme ve temas değil, halkların ortak geleceğini şekillendirecek bir diyalog köprüsüne dönüşmelidir. Görüşmenin içeriğine dair şüphesiz Meclis Başkanı ve komisyon gerekli paylaşımları yapacaktır. Ancak Sayın Öcalan, Türk-Kürt İttifakı'nın ve bütün halkların ortak yaşam zemininin güçlenmesi için, çatışmasızlığın kalıcılaşabilmesi için, demokratik çözüm iradesinin bir kez daha net bir biçimde ortaya konması için bir tavır sergilediğini biliyoruz. Bundan hiç şüphemiz yok. Komisyonun Sayın Öcalan'la gerçekleştirdiği görüşmede Suriye sorununun çözümüne ışık tutacak önemli değerlendirmeler yapılmıştır. Kuzeydoğu Suriye özelinde ve Suriye'nin bütünü açısından çözüm sürecinin anahtarı olabilecek bir perspektifi ortaya koymuştur. Bu görüşmede barışın sağlanması, komisyonun hukuki ve siyasi düzenlemeler üzerindeki çalışmalarını destekleyecek mahiyette değerlendirmeler yapmıştır. Barış ve demokratik toplum bu süreçte dün itibariyle tarihi bir eşik, bir adım atılmış oldu. Türkiye halklarının geleceği için bu sürecin başarıya ulaşması şart. Başarıya ulaşmasının yolu iktidar ve muhalefetin süreci tam, açık ve cesurca sahiplenmesiyle, barışın daha çok toplumsallaşabilmesi için çalışmasıyla mümkündür. Bu komisyonun temsili bu komisyonda temsili bulunan bütün partilerin İmralı'ya giden komisyonda yer almasını elbette çok isterdik. Ama olmadı. Bu konuda eleştirel değerlendirmelerimizi yaptık.
Komisyonun Sayın Öcalan'la görüşmesinin seksen altı milyona zarar değil, yarar sağladığı görülecektir. Bir kez daha belirtiyoruz ki Kürt meselesi bir seçim meselesi değildir. Kürt deyince sandık, barış deyince oy sayım çizelgesi hayal etmek siyaset değildir, siyasetsizliktir. Kürt halkına da büyük haksızlıktır. Kürt meselesi hiçbir siyasi partinin kendi penceresinden araçsallaştırabileceği konjöktürel bir mesele değildir. Tarihsel bir meseledir. Türkiye'de demokrasinin önündeki temel engel, engellerden biridir ve çözülmelidir. Türkiye'nin ve bölgenin barışa ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Herkes bu perspektiften bakabilmeli ve ona göre bir pratik ortaya koyabilmelidir. Ve değerli Türkiye halkları, sevgili kadınlar, DEM Parti olarak bizler bu süreçte üzerimize düşen görev ve sorumluluğun farkındayız. Ancak iktidar, muhalefet ve devletin de sorumluluğu büyüktür. Bu yolun ilerleyebilmesi için gerekli yasal düzenlemelerin hızla hayata geçirilmesi şarttır. Barış bir tarafın çabasıyla değil, hepimizin ortak iradesiyle gerçekleşebilir. Sürecin bu yeni aşamasında beklentimiz komisyonun raporunu bir an önce yazması, yasal ve hukuki düzenlemeler sürecine hızla geçiş yapılması ve bu parlamentonun en tarihi görevlerinden biri olan bu süreci ileriye taşıyabilmesi açısından bu yasal düzenlemelerin ve hukuki düzenlemelerin acilen yapılmasıdır. Bizim barışa ihtiyacımız var.
Şimdi benim anladığım kadarıyla ki iddia oydu da zaten gündemde konuşulan neydi? Özellikle Devlet Bahçeli geçtiğimiz haftalarda sürekli kendini tekrar eden tek bir konuya değiniyordu. O da Abdullah Öcalan'ın S D G'ye de bir silah bırakma çağrısı yapması. Haliyle komisyonun özellikle M H P'nin milletvekilinin S D G'yi de kapsayacak bir çağrı yapılması üzerinde Abdullah Öcalan'a bir teklifte bulunacağı iddia ediliyordu. Ve tabii Tülay Hatimoğulları'nın yapmış olduğu konuşmayla şunu da anlıyoruz. Abdullah Öcalan önümüzdeki günlerde Kuzey ve Doğu Suriye ile birlikte S D G konusunda da bir adım atacak. S D G konusunda da bir karar duyuracak ve bu perspektifte yani mevcut çözüm sürecinin diğer başlıklarının da konuşulduğunu söylüyor. Yani Abdullah Öcalan'ın S D G konusunda bir adım atacağını söylüyor DEM Parti'nin eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları.
Tabii görüşmenin içeriğine dair programın başında da dediğim gibi henüz resmi bir açıklama gelmedi. Tabii gelir gelmez son dakika olarak da yine bu ekrandan duyurmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.